Merhabalar, ben Sezgin. Biliyorsunuz Hasan Bey'le biz yeni bir video serisi başlatmıştık. E-ticaretle alakalı, e-ticaret muhasebesiyle alakalı. Daha doğrusu muhasebe işlemleriyle alakalı. Şimdi ikinci video konumuz da internet satışlarında vergi muafiyetiyle alakalı. Hasan Bey tekrar bizlerle, kendisi bize tecrübelerini anlatacak. Şimdi biz Hasan Bey dinliyoruz. Hasan Bey hoş geldiniz tekrar. Tekrar teşekkür ediyorum. Bizi kırmadığınız, yayınımıza katıldınız. Bu internet satışlarında vergi muafiyeti nedir Hasan Bey? Yani bu konuyu biraz açıklık getirebilir misiniz?
Öncelikle hem size hem de bizleri dinleyen arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz diyorum. İnşallah anlatacaklarımız da çok faydalı olur. Hem ev hanımları için hem de bu işlemlerle uğraşan arkadaşlarımız için. Şöyle söyleyeyim, yeni yapılandırma kanunu Cumhurbaşkanlığı tarafından onaylandıktan sonra yeni yapılandırma kanununda internet satış vergi muafiyeti getirildi. Daha önce bu muafiyet vardı. Kendi evinde muharrik iş gücü ve seri üretim yapmamak ve seri üretime dayalı olarak makine kullanmamak suretiyle ev hanımlarının veya diğer anlamıyla herkesin gerçekleştirdikleri üretime dayalı işlemler vergi muafiyetiyle kapsamında. Vergi muafiyeti kapsamındadır.
Orada bir ev hanımları çok takılan bir konu.
Bak,
Yani sadece ev hanımları mı yapıyor algısı çok fazla olmaya başladı. Aslında olay ev hanımlarıyla alakalı değil, değil mi?
değil, değil, değil. Olay bu işi yapanlarla alakalı.
Evet.
Bu işlemi kim gerçekleştiriyorsa bununla alakalı. Çünkü biliyorsunuz kişisel olarak algılanamaz. Zaten hukuk bir bütündür. Parçalayamazsınız hukuku kişiye göre. Hareket edersiniz sadece o dairesi içerisinde. İnternet satışıyla alakalı vergi muafiyeti daha önce bir formülizasyonu vardı onun. Brüt ücret çarpı 12 idi. Yani yıllık brüt ücret ne kadar? 2943 lira 2020'de. Çarpı 12, 35.216 lira. Vergi muafiyeti bu kadardı. Fakat bu işlemler genellikle özellikle ev hanımlarının burada bayağı bir çabaları oldu, istekleri de oldu. Bu da görüldü tahmin ediyorum devlet yetkilileri tarafından. Bu konuda bir arttırma gidildi. Yeni onaylanan biliyorsunuz yapılandırma kanununda da Cumhurbaşkanlığı buna onay verince bu tutar yıllık 220.000 TL'ye çıkartıldı.
Muafiyet.
Muafiyet evet 220.000 TL'ye çıkartıldı.
Hı.
Peki muafiyetten kimler nasıl faydalanıyor? Ben videonun başında da söylediğim gibi kendi evinde muharrik güç kullanmayacak, makina, yani seri üretim yapılan makinalar, tekstil makinaları, büyük makinalarla bu işlemler yapılmayacak. El işçiliği özelliği olan işlemler. Yani bir çiçek yapımı, bir kazak, bir mantı, bir erişte, bir kolye, Gibi ve benzeri işlemler.
Yani bu gıda da olabilir değil mi? Atıyorum kurabiye yapıp da satabilir değil mi? Gıda ürünü mesela.
Tabii yani kendi dediğim gibi yani kurabiye yapılıp satılıyor. Zaten ben bunu özellikle bu un kurabiyesiydi, pastaydı, börekti, bunlar da yapılıp satıldığı için bunlar da buna dahil oluyor. Çünkü neden? Kendi elimizde üretiyorsunuz bunları.
Ama yine bir firma açılması gerekiyor galiba değil mi Hasan Bey? Yani bir vergi levhası sahibi olmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Çünkü şu yüzden soruyorum.
Hayır, hayır, hayır. Vergi levhası sahibi olmayacaksınız.
Şöyle bir şey var ama şimdi n11, hepsiburada, trendyol gibi mağazalarda, sitelerde mağaza açmak için bu siteler vergi levhası istiyor. Bu süreç nasıl aşılacak peki? Onu nasıl açıyoruz?
Bu süreç şu şekilde açılacak. Bu sürecin 3 tane aşaması var. Birinci aşaması. Bu işi yapmak isteyen hanımefendilerden başlayalım özellikle. Bu işi yapmak isteyen hanımefendi ne iş yapmak istiyor? Diyelim ki kolye veya helva veya börek. Vergi dairesine başvuruda bulunuyor. Vergi muafiyet belgesi alıyor.
Hı.
Yapacağı işle alakalı, işte
Aynen onu söyleyecektim, unuttum ben. Hı.
işlemle alakalı vergi muafiyet belgesi için vergi dairesine başvuruda bulunuyor. Vergi dairesi bu arkadaşımıza bu belgeyi verdikten sonra n11, trendyol, gittigidiyor ve diğer sitelere bu vergi muafiyet belgesini bu arkadaşımız gönderiyor. Tıpkı vergi levhasını gönderdikleri gibi.
İşte çok soruluyor bu soru Hasan Bey. Evet.
Bu birinci konu. İkinci konu, özellikle devlet bankalarında bir tane hesap açılacak. Ticari banka hesabı.
Devlet bankası olmak zorunda mı?
Yani ticari banka hesabı açılacak.
Ha, ticari, tamam.
Özellikle bir ticari hesap açılacak.
Hı.
O ticari hesap üzerinden bütün gelirleri bu hesap içerisinde toplanacak. Bu da olayın ikinci kısmı.
Çok güzel.
Üçüncü kısmı, bazıları şunu da soruyorlar bana, özellikle hani çeşitli platformlardan gelen sorularda, bizim vergi levhamız var, biz bundan faydalanabilir miyiz?
Aynen öyle.
Biz al-sat yapıyoruz, alıp sattık, bundan faydalanabilir miyiz? Sadece üretim, sadece vergi muafiyet belgesi. Vergi levhası olan bir insan, bir arkadaşımız zaten vergilendirmeye tabidir demek. Gerçek usulde vergilendirmeye tabi. E-ticaret çünkü biliyorsunuz, e-ticaret yapan arkadaşlarımız basit usulde e-ticaret yapamazlar. 2016'da kaldırdı bunu devlet tebliğiyle. Gerçek usulde vergilendirmeye tabi olarak vergi levhası alan arkadaşlarımız bu teşviklerden 220 bin liralık vergi muafiyetinden faydalanamazlar. Bilgileri olsun. Peki, vergi muafiyet belgemizi aldık, üretime başladık, satışlarımız gerçekleşmeye başladık ve ticari hesabımıza Ücretlendirmeler yavaş yavaş gelmeye başladı. Burada hiç mi kesinti olmayacak? Olacak. Banka, söylediğim o bankalar %4 oranında vergi teşvikat yapıyor. Sizin üzerinizden, yani sizin elde ettiğiniz gelir üzerinden %4'lük bir teşvikat gerçekleştiriyor. Bunu da sizin adınıza devlete yatırıyor.
Hmm. Bunu hiç
Bankalar burada devletle birebir diyalog halinde, ilişki halinde. Buradaki önemli husus şu, bir yılın sonunda zaten siz kendi ticari secelenize bakıp 220 bin liranın altında mı, 220 bin liranın üstünde mi satış yaptığınıza bakıyorsunuz. Eğer 220 bin lira ve üstünü geçtiyseniz, 220 bin liranın üstünü geçtiyseniz gerçek usul vergilendirmeye tabi olarak tıpkı diğer arkadaşlarımız gibi vergi levhasını çıkartacaksınız ve işlemleriniz muhasebesel süreçleri işlemek suretiyle devam edecek.
çok güzel. Gayet gayet açık. Burada sadece şey var. Bu takibi yani kim yapacak? Yani şöyle kim yapacak? Mutlaka bunu iş sahibi kendisi yapacak fakat mali müşavirin sorumluluğunda mı? Bu işi yapanın firma sahibinin sorumluluğunda mı? Ya da atıyorum banka diyecek ki mesela artık girişi kestim ya da atıyorum çıkışı kestim mi diyecek ya da bildirim mi gönderecek? Nasıl bilinecek yani limitin bitti?
Zaten sizin ticari banka hesabınızın olmasının sebebi bu limitin belirlenmesi.
Hmm.
Banka hesaplarınızı kontrol ettiğiniz zaman bir yılın sonundaki toplam banka hesabınıza gelen paraları göreceksiniz. Banka hesabınızı izleyerek görebilirsiniz. Mali müşavire bu konuda bağımsız olarak uzmanlara lüzum yok. Direkt olarak bankanız var ve siz varsınız. Vergi muafiyetinden faydalanıyorsunuz. Çünkü bir beyanname gönderimi yok burada. Bir danışmanlık da almıyorsunuz. Direkt olarak işlem siz e-ticaret pazar yerleri ve banka arasında geçiyor zaten.
Yine ama aylık bir mali müşavir ödenecek bir ücret var değil mi? O yine var.
Yok.
Yok mu?
Yok, yok. Burada hayır, vergi muafiyetinden faydalananlar kesinlikle beyanname vermiyorlar.
Hmm, anladım. Sadece vergi dairesine gidip bundan vergi başvurup vergi muafiyet belgelerini almaları ve banka hesaplarını açmaları yeterli. Pazar yerlerinde başvururken vergi levhası yerine bu muafiyet belgesini verecekler.
Yeterli.
Herhangi bir şekilde mali müşavire ücret ödemiyorlar.
Aynen. Onlar, evet.
SGK Bağkur onları da ödemiyorlar herhalde.
Hayır. Yok.
Baya baya avantajlıymış o zaman.
Avantajı da şu var. Özellikle buradaki olay şundan ibaret sevgili. Alsat yapan bazı arkadaşlarımız da bunu bu şekilde yapmak istiyorlar. Tekrar söylüyorum. Yineliyorum. Alsat bu işleme girmez.
Evet. Girmemesi lazım zaten.
Alsat girmez.
Çünkü olay bu sefer herkes bunu yapar bu sefer de.
Normal olarak hani basit düşünelim. Evimizde hani belli malzemelerle ürettiğimiz, hani annelerimizin lifleri, kazakları, şey yaptıkları örgüler, çarşaflar, hani basit şeyler olarak.
Örgü bebekler falan.
Tabii ki bunları basit olarak görelim hani. Çünkü alsat yaptığımız zaman bu sefer faturalı çalışmak suretindesiniz ve bunlar bir de belirleyici bir süreçtir. Bunların takipleri yapıldığı takdirde, devlet bunu tespit ettiği takdirde geri dönüşü biraz daha size ağır olur.
Anladım. Yani 18 yaşından itibaren olması lazım değil mi? 18 yaşından küçükler bundan faydalanamıyor. Çünkü bazen böyle 16-17 yaşındaki gençlerin bunu yapmaya çalıştığını görüyoruz biz. 18 yaşından küçükler faydalanamıyor. Doğru mu?
Zaten vergi idaresine gittikleri zaman insanlar, özellikle vergi kanunlarında 18 yaştan sınır altındakilerin işlem yapabilmeleri için kanuni temsilcilerinin yetki vermesi lazım bunlara.
Ama yine şey var, yine bir önü açık yani.
Yapabilir ama kanuni temsilcinin yetki vermesi gerekir. Mükellefiyet açtırması için de bu böyledir. Fakat zaten genellikle bizim insanımız hani 18 yaşından bir şeyleri fazla da düşündükleri için buna pek lüzum kalmıyor. Bu tür sorular pek gelmiyor özellikle.
Evet.
Ama dediğim gibi burada önemli husus şu, sizin de dediğiniz gibi banka hesaplarınızı, gelen giden hesaplarınızı mutlaka bir Excel tablosunda takip etmeniz. Hani giriş çıkışlarınızı oradan takip edip yıl sonunda da neyi nasıl yapacağınızı bu konuda izlemeniz çok zor değil.
Takip.
Çünkü neden? Tekrar söylüyorum, banka hesabınızdaki bütün gelir ve giderleri bir yılı izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Ne gelmiş, ne çıkmış, hepsini görebilirsiniz. Oradan direkt olarak çok basit bir hesap sürecinde bunu sonlandırabilirsiniz.
O zaman şey sınırı yok.
Yani
Yaş sınırı yok yani büyüklük sınırı yok. Mesela şeydeki gibi 29 yaş ve altındaki gibi bunda yaş sınırı yok. Burada 50 yaşında da olsa bu işi yapabilir aslında.
yok çünkü zaten 18-29 yaş özel bir baremdir, özel bir sınırdır.
Çünkü.
O sınırda olanlara özellikli olarak genç girişimci istisnasından faydalanma sureti getirebilir.
Ha. İkisi aslında birbirinden çok farklı konular.
Burada bir
Şu anki konuştuğumuz konuyla o aslında çok farklı konular.
mesela bizim 60 yaşında, 70 yaşında bir hanımefendi de bu işi yapabilir. 50 yaşında bir hanımefendi de bu işi yapabilir. 19 yaşında genç arkadaşımız mükellefiyet açtırmadan da bu işlemleri gerçekleştirebilir. 20 yaşında bir genç arkadaşımız da bu mükellefiyeti açtırmadan vergi muafiyet belgesiyle bu işlemleri gerçekleştirebilir.
Anladım. Aslında gayet iyiymiş. Yani ben mesela şey kısmını bilmiyordum. İşte mali müşavirle çalışmak zorundayız zannediyordum. Mesela öyle bir şey yokmuş bu olayda. Onu öğrendim, güzel oldu. Yine birçok sorunun cevabı aldım.
Bu konuda şunu söylerim sadece, bu konuda mali müşavirle alakalı şöyle bir durum olabilir.
Heh,
Eğer çok fazla sıkıştığınız konu olursa danışmanlık
danışmanlık.
O kadar. Zaten bu konu zaten çok detaylandırılacak bir konu değil aslında. Sadece basit bir anlatımla geçilecek bir konu. Neden? Detaylandırdıkça zorlaşır bu tür konular.
Anladım.
Özelliği olur bu tür konular.
Süper. Yani zaten konunun başı, hani bir önceki videomuzda da söylediğimiz gibi sonuçta hepsi çok detaylı. Hepsi için ayrıca belki saatlerce konuşmamız gerekebilir. O zaman bu video ile ilgili herhalde başka ekleyeceğimiz bir şey yok. Zaten ben bütün soruların cevaplarını aldığımı düşünüyorum. Çünkü direkt olarak sorular belliydi zaten. İşte o soruların cevaplarını aldık. Bunun haricinde başka ekleyeceğiniz bir şey var mı Hasan Bey, sizin söyleyeceğiniz başka bir konu?
Yok. Sezgin Bey, başka ekleyeceğim bir şey yok. Bu kadar.
Tamamdır. Çok teşekkürler Hasan Bey. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum size.
Hem size hem de izleyenlere başarılar dilerim.
Hoşça kalın.